Piramitlerin girişine geldik. Kamerayı içeri sokmak yasak değil, mikrofonun içindeki aparatı sorun ettiler. Şu an tartışıyorlar. Biri gitmek istiyor ama izin vermiyorlar. Düşünsenize, ev alıyorsunuz, piramit manzaralı olduğu için 2-3 katını alıyorsunuz. Beni gerçekten böyle televizyonda falan göründüğü gibi değil. Şu an kendimi Hazreti Yusuf filminde gibi hissediyorum. <laughs> Bu heykeli de Bülent Ersoy'a benzetiyorlar. Nasıl bu kadar taşı taşıyıp getirmişler?
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Aydemir. Hayalim olan dünya turu öncesinde yaptığım kısa gezileri ve seyahat taktiklerini bu kanalda paylaşıyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Piramitlerin girişine geldik. Şimdi kontrol noktasından geçip piramitlere gideceğiz. Biz piramitlere geçmek için turnikeden geçiyorduk. Elimdeki kamerayı gördüler. İçindeki mikrofonu sorun ettiler. Küçücük bir mikrofon. Telefon yasak değil. Kamerayı içeri sokmak yasak değil. Ama şöyle bir hatta mikrofon da değil, mikrofonun içindeki aparatı sorun ettiler. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Mikrofonu almadılar içeri. Sanki ben böyle çekim yapamayacağım da sesimi duyuramayacağım. Piramitlere geldik. Biz piramitlerin olduğu yere geldik. Şimdi faytonlarla piramitlerin çevresinde dolaşacağız. Ve şöyle bir şey oldu. İlk yurt dışı videomda sıkıntı çıktı. Küçücük bir mikrofonu sorun ettiler. Mikrofonu almadılar içeri. Sanki mikrofonu almasalar da kamerada sesimizi duyuramayacağız. Saçmalığa bakar mısınız? Yani ilk videomda sıkıntı çıkması üzdü beni. Ama moralleri düşürmüyoruz. Mikrofon olmadan da sesimi duyurabilirim. Şimdi bu piramitlerin etrafını geziyoruz.
Şöyle insanları faytonlarla gezdiriyorlar. Deve de var. İsteyen deveye de binebiliyor. Sanırım deve paralı. Bu bizim turumuzda yoktu ama bunu da tur karşıladı. Şu an kendimi Hazreti Yusuf filminde gibi hissediyorum. <laughs> Şuralara bakar mısınız? Develere bakın. Sanki Yuzarsif buradan çıkacak da babası oradan Yuzarsif diye bağıracak. Rehber bizi gönderdi. Gidin şu piramitlere dokunun gelin. Şimdi dokunacağım. Bakalım nasıl bir duyguymuş piramitlere dokunmak. Ya şuna bakar mısın? Dokunayım. Of, şu taşlara bakın. Ne kadar büyük. Bunları nasıl getirmişler? Bir de etrafa baktığın zaman taş da yok, biliyor musunuz? Bu taşlar da hep buranın düşenler. Nasıl bu kadar taşı taşıyıp getirmişler? İlginç. En büyük piramite geldik. Biz büyük piramide dokunamadık. Çok saçma bir şekilde 4'te kapanıyormuş. Biz iki fotoğraf çektik, tam gidecektik. Bize dönün bitti dediler. Biz de dönüyoruz şimdi. Piramitler şöyle. Etrafına bakın, insanlar develere biniyor. Ondan sonra böyle faytonlar var. Piramitler eski Mısır'da Firavunlar öldükten sonra tekrar yaşayacaklarını düşündükleri için mezarlarıydı bunlar. Onları böyle piramitler inşa edip firavunları içine kişisel eşyalarıyla, paralarıyla, altınlarıyla birlikte gömüyorlardı. Yani bunlar nasıl yapılmış tam olarak bilinmiyor ama muazzam bir görüntü, bakar mısınız? Ta eski dönemlerde teknoloji yok, bir şey yok. İnsanlar nasıl bunları inşa etmiş? Gerçekten insanın aklı hayali duruyor. Böyle de çöl, kum, yani sade kum var. Şu an gözlerimi açamıyorum ya. Gözlerim yaşardı. Ama çok güzel bir yer.
Burada böyle hediyelik eşya satmak için tezgahlar kurmuşlar. Şöyle bakın, şuraya şu heykeli görmeye gidecektik. Yarı insan, yarı aslan olan. Bizi almıyor. Bitti diyor ve saat daha 5 bile olmamış. Düşün yani, saat daha 4.30. Kapalı diyor ve biz şuradan hiçbir yere gidemedik. Sadece piramitlere gidip geldik. Şu an tartışıyorlar. Biri gitmek istiyor ama izin vermiyorlar. Bence kendi kafalarına göre izin vermiyorlar. Saat daha 5 bile değil.
Мне кажется, мы бы быстрее пошли.
İzin aldılar. Gidiyoruz şimdi. Turlar böyle, yapacak bir şey yok. Koşuştura koşuştura bir yerleri yetiştirmeye çalışıyorsun. Tura katılırsanız. Ama güzeldi, güzel bir turdu. Şimdi nankörlük edemem. Yani çok uyguna geziyoruz, o yüzden nankörlük edemem. Doyasıya gezdin mi desen, ya piramitleri doyasıya gezemedim. Şu heykel için koşturup geldik. Bu heykeli de Bülent Ersoy'a benzetiyorlar.
Az önce adama gösterdiğim gibi çek.
Hakikaten de benziyor ha.
Düz gel, o kadar uzak değil.
Abi nasıl yapmışlar ya o dönemde bunları?
Can be quickly please.
Bizi geri çıkardılar. Biz girdik. Diğer tarafa geçtik. Bizi geri çıkardılar. Tur rehberi araya girdi. Şimdi bizi buraya getirdi. Rahatça video çekebilmemiz için. Bülent ablayı da böyle uzaktan uzaktan göstereyim size. Yani gerçekten böyle televizyondan falan göründüğü gibi değil. Dev dev taşlar. Nasıl yapmışlar, nasıl kaldırmışlar. Yani o dönemin şartları, makine yok, teknoloji yok, bir şey yok. Nasıl hepsini bir araya getirip, hadi bir araya getirdiler, hadi atlarla matlarla çıkardınız. Onları nasıl yukarı çıkartıp üst üste koydunuz? Şuranın altı da sanırım piramitlerin altına gidiyor. Şurada şeyler, camlar falan var. Pencereler falan var. Ama biz oraya giremedik işte, zaman yoktu diye bizi almadılar. Şunlar da anlamadım. Kalemi ne anlamadım. Şuralarda eski konaklar, bakın piramitlerin çevresinde hep böyle ev gibi bir şeyler var da ben tam anlayamadım. Büyük ihtimalle bu da şeydir, yani eski yaşantıların olduğu yerlerdir, evler falandır. Bakın develerle insanlar geliyor. Piramitlerin olduğu yerde de böyle yerleşkeler var. Yani şehir merkezinde gibi bir şey. Düşünsenize, ev alıyorsunuz, şeydir, piramit manzaralı olduğu için 2-3 katını alıyorsunuz. Bizde nasıl deniz manzaralı ev satılıyorsa ya da deniz manzaralı ev kirasının 2-3 katı olduğunu düşünüyorsak büyük ihtimalle bu da öyle.
Binlerce yıl önce çölün ortasında yükselen dev yapılar, piramitler, Antik Mısır'ın mühendislik harikalarıdır. En ünlüsü Keops Piramidi. Yaklaşık 4500 yıl önce inşa edildi ve hala ayakta. Tonlarca ağırlıktaki taş bloklar milimetrik hassasiyetle üst üste yerleştirildi. Ne vinç, ne modern teknoloji. Sadece insan gücü, zeka ve inançla. Piramitler sadece mezar değil, aynı zamanda gökyüzüne uzanan birer semboldü. Firavunların ölümsüzlüğe olan yolculuklarını temsil ediyorlardı. Güneş tanrısı Rea'ya ulaşmak, yıldızlara karışmak için. Bugün hala bu muazzam yapıların nasıl inşa edildiği tam olarak çözülebilmiş değil. Belki de bu gizem onları bu kadar büyüleyici kılan şeydir. Piramitler geçmişin sessiz tanıklarıdır.